Evet, bu gördüğünüz küçük modülü klimanın yakınına yerleştirdiğimiz zaman klimamızı telefonumuzdan açıp kapatabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Telefonu elime aldım. Bakın, klimayı da size göstereyim. Şu anda açık. Kapatıyorum. Kapandı. Kapandığını bize söyledi. Açma düğmesine basacağım. Şu anda açıldı. Herkese selamlar. Klimamızı evde olmadığımız zamanlarda, işte, okulda veya sokakta, nerede olursak olalım nasıl açacağız? Size onu göstereceğim. Öncelikle bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bu uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. Daha sonra bir de şöyle bir modüle ihtiyacımız var. Bu modülü klimanın yakınına yerleştirdiğimiz zaman klimayı uygulama üzerinden açıp kapatabiliyoruz. Modülü ve uygulamayı kullanabilmek için bir defa yapılması gereken, yani ilk kurulumda yapılması gereken birkaç şey var. Çok basit zaten. Şimdi onları size göstereceğim. Daha sonra bir daha yapmanıza gerek yok. Bir defa yapıyorsunuz ve sürekli bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Öncelikle modülle başlayayım. Şu anda kırmızı ışık yanıp sönüyor. Yani internete bağlı olmadığını söylüyor. Bizim bunu önce internete bağlamamız lazım. Yani evimizdeki ağa bağlamamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Telefonumuzdan WiFi ayarlarını açıyoruz. Ayarları açtığımız zaman burada KM1001 adında bir ağ göründü. Bu ağa bağlanıyoruz. Bağlandığımız zaman bizi otomatik olan bir portal sayfasına yönlendirecek. Bakın, kendisi bir sayfaya yönlendiriyor bizi şu anda. Burada modülün etrafında bulunan ağlar görünüyor. Bu ağlardan şimdilik ben test amaçlı bir ağ oluşturdum. Ona bağlanacağım. Siz kendi evinizin ağına bağlanacaksınız. Şimdi burada evinizin ağını bulduktan sonra işaretliyorsunuz ve şifre kısmını dolduruyorsunuz. 8 haneden oluşan şifrenizi yazıyorsunuz ve kaydet düğmesine basıyorsunuz. Ayarlar başarıyla kaydedildi dedi. Şimdi modülü izliyoruz. Modül mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Bu ağa bağlanacağı anlamına geliyor. Şu anda herhangi bir ışık yanmıyor. Ağa bağlı olduğunu söylüyor. Yani cihaz şu anda ağa bağlı. Ben uygulamayı tekrar açıyorum.
Şimdi modül ile olan kısımdaki işi hallettik. Bu kadar basit. Yani bunu internete bağlamış oluyoruz. Şimdi burada uygulamanın üzerinde size birkaç bir şey göstereceğim. Bakın şurada sunucu bağlı değil diyor. Cihaz bağlı değil diyor. Neden? Şu anda uygulama modülle eşleşmiş durumda değil. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada uygulamanın içerisinde QR tarat diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Kamera izni istiyor. Ona izin veriyorum. Modülün yanında gelen şu şekilde bir QR kodu var. Bakın burada uygulama eşleşme QR kare kod yazıyor. Bunu okutuyoruz. Bakın. Çok basit. Bunu okuttuğumuz zaman veriler kaydedildi diye bir uyarı aldık. Bakın şimdi yukarıda ne olacak? Bakın sunucu bağlı, cihaz bağlı. Şu anda biz cihaza bağlandık. İlk kurulum işlemlerini yaptık. Modülümüzü internete bağladık ve uygulamamızı da eşleştirdik. Şimdi modül çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test edelim. Bakın basıyorum. Bakın çalıştı, gördünüz mü? Yeşil ışığı yaktı. Başarılı sinyali de geldi. Klimamızı açıp kapatıyor mu? Hayır. Ne yapmamız lazım? Bir öğretim işlemi yapmamız lazım. Şimdi modüle sinyal öğretebilmek için kopyalama modunu almak gerekiyor. Çok basit. Şuradan basıyorum. Kopyalama moduna geçiyor. Bakın kırmızı bir ışık yandı. Bu kırmızı ışık sabit yanarsa kopyalama modunda olduğu anlamına gelir. Şimdi ne yapıyorum? İstediğim düğmeyi seçmem lazım. Hangi düğmeye neyi öğreteceğim? Bakın A düğmesine mesela ben açma düğmesini öğreteceğim diyelim. A'ya basıyorum. Bir kere yeşil ışık yanıp söndü. Telefonu kenara bırakıyorum. Şimdi açma sinyalini öğretmek için önce kumandayı kapatmam lazım. Kumandayı kapatıyorum. Ne yapacağım? Kumandayı açacağım. Kumandayı açarken şuradaki kırmızı ışık tarafı değil, diğer taraftaki alıcı gözüne tutmam lazım gözü. Oraya tutarak klimayı açıyorum. Bakın yeşil ışık yanıp söndü. Bu öğrendiği anlamına geliyor. Öğretme işlemi bu kadar basit. Yani bu kadar basit bir şekilde bu modüle öğretme işlemini yapabiliyorsunuz. Bunu kaydediyor ve bir daha unutmuyor. Siz değiştirmek istemediğiniz sürece buradaki sinyali unutmaz. Ben yanlış öğrettim, değiştirmek istiyorum derseniz hiç endişelenmeyin. Hemen kapatın. Tekrardan açın. Bakın öğrendi. Şu anda ne yaptık? Açma düğmesini öğrettik. Şimdi kapatma düğmesini öğretelim. Ne yapacağım? B düğmesine kapatma düğmesini öğreteceğim. B'ye basıyorum. Bakın yeşil ışık yanıp söndü. Şimdi kapatıyorum klimayı. Yeşil ışık yandı. Bunu da öğrendi. Bu kadar basit. Şu anda klimamı ben uygulama üzerinden açıp kapatabilirim. Bakın testini yapalım. Kopyalama modundan çıkmam gerekiyor kullanabilmem için. Kontroller modunu alacağım. Şöyle size de göstereyim. Kontroller modunu aldım. Bakın A düğmesine basıyorum.
Sesi duydunuz mu? Klima çalıştı. Şimdi bakın burada başarılı olduğu kısmı yazıyor. Başarılı ne demek? A tetik sinyali cihaza ulaştı. Yani bu modül bunu gönderdi anlamına geliyor. Ayrıca burada çalıştırdığınız saatleri, kapattığınız saatleri de ayarlar kısmındaki kayıtlar bölümünden görebiliyorsunuz. Şimdi ben buna tamam diyorum. Şimdi kapatma düğmesini deneyebilirim. Fakat klimayı kapatmak istemiyorum. Size burada birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Bunu A düğmesini öğrettim ama bunun hangi düğme olduğunu nasıl hatırlayacağım sonra. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Adlandır kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz ve şuraya tıklayarak buraya istediğinizi yazıyorsunuz. Ben mesela buraya şimdi yaz yazıyorum. Yaz, aç. Kapatı da ayarlayalım. İstersek bunları bir seferde ayarlayıp daha sonra da öğretebiliriz. Şimdi buraya da kapat yazdım. Tek bir kapat düğmesi öğretmeniz yeterli. Yani yaz için ayrı kapat, kış için ayrı kapat kullanmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. Kapatma sinyali zaten her zaman aynıdır. Şimdi burada birkaç bir şey yapabilirsiniz kendiniz. Onlardan da size bahsedeyim. Mesela yaz 18 yazabilirsiniz buraya. Neden? Yaz 18 derecede açılacak. Yani yaz 18. Buraya yaz 24, yaz 25 gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi özet geçmek gerekirse buradaki 8 tane butona istediğimiz sinyalleri öğretebiliyoruz. Burada öğrenen kısım uygulama değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Modül öğreniyor bunu. Modül içerisine kaydediyor. Yani bu uygulamayı başkasına yüklerseniz yine aynı şekilde kopyalama işlemi yapmadan kullanabilir. Yani iki kişi aynı anda, üç kişi aynı anda bu uygulamayı kullanabilir. Tekrar öğretmiyorsunuz. Uygulamayı başka telefona yükleyip QR'ı okutursam eğer buradaki cihaz kısımları bağlanır ve kullanmaya başlarım. Sadece adlandırma kısmını yapacaksınız. Şimdi size klimayı nasıl açıp kapatıyor onu da göstereceğim. Görüyorsunuz klima şu anda açık. Ben düğmeye bastığım zaman sinyal zaten gidiyor. Açma düğmesine bastığım zaman açma sinyali gidiyor. Bakın ses zaten geliyor. Kapatma düğmesine basacağım. Evet, klimamız kapandı. Bu şekilde klimayı kapatıp açabiliyoruz. Bir kere bu sinyalleri öğretmemiz yeterli oluyor. Şimdi diyelim ki evimizdeki Wi-Fi şifresini yanlış girdik veya Wi-Fi şifresini değiştirdik. Modüle ne yapmamız lazım? Bunu öğretmemiz lazım. Yanlış girildiğinde veya değiştirilmek istendiğinde Wi-Fi şifresini şu şekilde yapıyoruz. Bakın modülü elimize alacağız. Bakın şurada yan tarafta bir tane delik var. Bu delikten sivri uçlu bir şey, tornavida gibi sokuyorsunuz ve basılı tutuyorsunuz 3 saniye kadar.
Bakın 3 saniye basılı tutuyorum. Işık yanıp sönünce bırakıyorsunuz. Bakın şimdi ne olacak? Bakın ne yaptı? WiFi ayarlarına tekrar geri döndü. Bu kadar basit bunu da yapmak. Şimdi modül nasıl kullanılır size onu gösterdim. Ama bilgilendirme amaçlı birkaç şey söylemem lazım. Şimdi sizin şöyle bir sorunuz olacak. Bu kumandayı öğrendi. Fakat diğer kumandaları öğrenebilir mi? Yani Beko, LG, Arçelik klimalarının kumandalarını öğrenebiliyor. Sinyalleri öğretebiliyoruz. Ama diğer Demir Döküm, Samsung, Mitsubishi, Daikin klimalarının kumandalarını öğretebilir miyiz? Şöyle bir cevap vereyim arkadaşlar. %100 uyumlu diyemem. Bakın %100 bütün klimalarda deneme şansım olmadı. Ama denediğim klimaların %95'inde çalışıyor. Yani bu sistem %95 klimalarla uyumlu. Zaten şu elimdeki kumanda sizde varsa %100 uyumlu. Yani onu söyleyeyim. Şu elimdeki kumanda sizde varsa düşünmeden alabilirsiniz. Diğer modellerle de %95 uyumlu. Şimdi bu cihazı başka bir yerde kullanabilir misiniz? Evet. Televizyonda da kullanılıyor. Ben televizyonda da kullandığım oldu. Fakat sinyallerin biraz gidiş gelişi yavaş biliyorsunuz ki hemen hızlı bir şekilde tak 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 kanalları değiştiremezsiniz. Ama bir maç yayını yapıyorsunuz diyelim ki telefonunuzda ne yaparsınız? Kanalı değiştirebilirsiniz. Kanalı ilerle kısmını öğretirsiniz. Geri kısmını öğretirsiniz. Kapatmasını, açmasını, sesi açıp düşürmeyi öğretebilirsiniz. Televizyonunuzda sık kullandığınız düğmeleri öğretip telefonunuzdan kullanabilirsiniz. Şu anda Android'de sadece çalışıyor. Bilginiz olsun. Android için yapıldı bu uygulama. İleride belki iPhone'larda, iOS sistemlerinde de yapabiliriz. Modülün piyasadaki durumuna bağlı. Şimdi size cihaz hakkında bilgi vereceğim. Bakın cihazın solunda, sağında, önünde verici var. Bunlar ne yapıyor? Klimaya sinyal gönderiyor. Aynı anda gönderir. Siz uygulamadan düğmeye bastığınız zaman sinyaller 3 tarafa yayılıyor. Yani bu modülü şöyle yerleştirdiğiniz zaman kumanda sinyalini buradan klimaya gönderiyor. Şimdi ben şöyle koyuyorum. Bakın arkasında kaldığı halde sinyali gönderebiliyor. Bu aslında biraz alıcıyla alakalı bir durum. Yani bazı klimaların alıcısı zayıf oluyor. Çok çok eskiyse. Yani benim şu andaki elimdeki klima zaten eski gördüğünüz gibi. Çok yeni bir model değil. Ama onu bile çok rahatlıkla bu aşağıdan çalıştırabiliyor. Şimdi bunun dışında, bu vericilerin dışında şurada bir bağlantı kısmı var. Buradan bağlıyorsunuz. Zaten 220 ile çalışıyor.
Bir de USB kablosu var bunun arkadaşlar. İsterseniz bu adaptörü alıyorsunuz, isterseniz USB'lisini alıyorsunuz. Yani USB'yi ne yaparsınız? Diyelim ki ben bunu televizyondan çalıştıracağım. Televizyonun USB kısımları var biliyorsunuz ki. Oraya takacaksanız USB olan modeli almanız lazım. Adaptörlüsünü almayın, USB'lisini alın. USB modeme, televizyona, işte power bank'e takıp kullanabiliyorsunuz. Onun dışında şurada bir alıcısı var. Bu alıcı kumanda sinyallerini alıyor. Yani siz düğmeye bastığınız zaman sinyaller alıyor. Ne zaman alıyor? Siz öğretme işlemi yaparken alıyor. Daha sonrasında bu devre dışı kalıyor. Şurada bir tane ledimiz var. Buradaki led size durumları bildiriyor. Kırmızı ışık eğer yanıp yanıp sönerse WiFi ayarlama kısmında olduğunu gösterir. Kırmızı ışık sabit yanarsa kumanda kopyalama modunda olduğunu gösterir. Mavi ışık yanıp sönerse WiFi ağı ayarlanmış fakat internetin olmadığını gösterir. Yani internetle alakalı bir durum olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Onun dışında sabit olarak bir ışık yanmıyor. Yine burada sol tarafında resetleme düğmesi var. Bu sinyalleri silmiyor. Yani içerisindeki öğrettiğiniz kodları silmez. Sadece WiFi ayarı için yapılmış bir şey. Yani WiFi ayarlarına girmek istiyorsunuz. Buna 3 saniye kadar basılı tutuyorsunuz ve WiFi ayarlarına giriyorsunuz. Çok basit kullanımı var arkadaşlar. Şimdi size cihazı gösterdim. Bütün aklıma gelenleri anlattım. Bu cihazı da satın almak isterseniz açıklamalar kısmında linkini vereceğim. Oradan alabilirsiniz. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Soracağınız sorular olursa yorumlar kısmından yazarsanız cevaplayabilirim. Hoşça kalın.